Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yasnaya bölgesinden iş yapıyoruz. Umarım bol kill maç geçer. Hepinize iyi seyirler. Bakalım kaç kişi gelecek. Kimse gelmediği için silah verdim tabii ki kanka. Adam olsa silah mı vereceksin oyun? Yapma kanka. Neredesin sen?
Oğlum gelsene. Sen gelsene. Sen gel.
Gel gel adam kaldır gel.
Buradayım.
Kaldırsın gelsin.
Yok yok bitir bitir. Yok yok bitir bitir.
Evet gençler. altı leş oldu, on altı kişi var ama yani on beş kalmış maçta. Adam sayısına bakarsanız bayağı bir sayısı azalmış. Ama alan hala kocaman. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Adam nerede olur? Dolaşalım bakalım. Çok güzel yerde attınız gençler. Geliyorum. Arkadaşlar en sonki vurduğumda acaba A V M mi vardı ya? Evet bak A V M varmış. Şu kompansatör alayım. dört x atayım. Çünkü kompansatör daha iyi. Sekmeyi engelliyor arkadaşlar. Kompansatör dikey tutamak M dördün vazgeçilmezlerinden.
Yani şuradaki buggy'yi alırsam. Yani oyunda kaç kişi kaldı? Şu an itibariyle beş kişi var. <clears throat> dört kişi kaldı daha doğrusu. O da bir versus dört olma ihtimali var mı? Olabilir arkadaşlar. Drop düşmüş sol tarafa. Büyük ihtimal Yasnaya bölgesinden çıktık biz zaten kanka. Ne yapıyorsun sen oyun? Arkadaşlar Yasnaya iniş yaptım ben zaten. Bu bölgeye indiğim için döndüm dolaştım haritayı komple. Ama kimseyi göremiyorum. Drop'u ne güzel yere atıyorsun oyun ya. Oyunda kimse kalmadı arkadaşlar. üç kişi var. Herhalde bir versus üç kaldı. Onlar da zaten drop'a gelmiyorlar. Evet. Kanka sen nereye yattın? Oo. Abime var. Vuramadıysan sıkıntı kanka. İş bitmiş diyor. İşim bitti. Doğru söylüyorsun kanka.
Hadi kanka bu oyun böyle bitmez ya. Of of. Psikologmuş arkadaşlar. Psikoloğa psikolog dersi verdik. Yani One Man Squad videoları devam edecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.